Çok güzel yani, Çeşme gayet her zaman çok güzel. Biz de günübirlik geldik öyle işte bir ailecek tatil yapalım diye. Öyle kafa tatili yani. Bayram tatili çok güzel yani, herkes çok dolu tabii. Millet çok doğal olarak gelmiş bayram diye. Herkes burada tadını çıkartıyor Kurban Bayramı'nın. Bence çok güzel.
Manisa Soma'dan geldim. Kurban Bayramı tatilini burada geçirmeyi günlük olarak. Burayı seviyorum. Akşam geri dönmeyi düşünüyorum. Suyu çok güzel, çok temiz. İnsanları sıcak. Bayram tatilini burada geçirmeyi, değerlendirmeyi düşünüyorum. Her sene geliyorum zaten buraya. Çok güzel bir yer. Akşam geri dönüş yapıyorum.
İzmir'den geldik biz de, Bayraklı'dan. Günübirlik geliyoruz buraya genelde. Denizini çok seviyoruz. Gayet güzel bir yer. Ailecek herkes gelebilir. Gayet güzel bir yer. Denizi de güzel, sıcak.
Günübirlik olarak Çeşme'ye geldik. Güzel, denizini seviyoruz. Şahane bir ortam var. İzmirliler tercih edebilir, yakın mesafe.
Seviyorum.
E şimdi ne yapacaksın denize gidince?
Yüzeceğim. Burayı sevdim. O kadar.